Sizce lobideki en agresif takım kim?
S iki G. Şu an için S iki G.
Peki sizce lobideki en zeki takım kim?
Nextria Gaming.
Peki sizce en iyi takımlar arasından en iyi performansı hangi takım gösterecek?
Bu sezon finallerde Futbolist'in güzel bir oyun ortaya koyacağını düşünüyorum.
Peki yeni e, sizce katılanlar arasından ve birinci sezondaki favorileri tabii bunun dışında tutmanı istiyorum. En iyi performansı hangi takım gösterecek?
Surreal.
Yeni gelenler kategorisinden sizce hangi takım güçlü?
Ee, S iki G.
Birinci sezondan itibaren rakiplerinizi nasıl analiz ettiniz?
Ee, çok sık analiz yapıyoruz gerçekten. Takımlar nerelerden geçiyor, neler yapıyor, hangi spotları tutuyor. Cidden analiz için çok zaman harcıyoruz. Bu yüzden de kolay oluyor bizim için. Alıştık artık analiz yapmaya. Çok da severek yapıyoruz.